Info veriyorum. Solunda en arkada.
Helal.
Helal.
Girmiş lan şu an.
Koydum sevinçli
Hoşça kal.
Önüme.
Spike yerleştirildi.
Baktım hepsi sen.
Oğlum bir kesin bak, ananızı sikeceğim he.
Yazdığım şiirlerin Her hecesi.
Kötü müyüm?
Üzüldüğüm tüm filmler. Yıpranmamış hayatlar, büyük hüzünler bekler. Her işte bir hayır, bu işte hepsi sensin.
Yere bak.
Yıpranmamış hayatlar, büyük
Oğlum sayfa ne yapıyor? Lan sayfa açamadığın için bu haldeyiz ama.
Her işte bir hayır.
Açamadın kanka, kaç tane el açtın? 3 el almışsın zaten.
Hepsi
Aynen.
Şimdi senden vaz mı geçmeli? Masal olup yola devam mı etmeli? Ben kalpten sorumlu, aşka sorumluydum. Anladım her şey sensin. Şimdi senden vaz mı geçmeli?
Helal sana
Son oturdum.
Helal sana.
Masal olup yola devam mı etmeli?
Çok iyisiniz, helal.
Ben kalpten
Eline sağlık Jet.
Gel.
sorumlu, aşka sorumluydum. Anladım her şey sensin.
Oye! Canavar geliyor.
Anladım her şey sensin.
Arka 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 arka.
Adamsın oğlum bak Reyna.